Ah. Benim kanım oğluma iyi gelecek öyle mi?
Öyle umuyoruz Hüsnü Bey. Virüsü yendiğiniz için kanınızda antikor bulunuyor. Çok sık kullandık bu yöntemi.
Biliyorum, bana da plazma desteği yapmışlardı. Peki Tekin bu tedaviye cevap verecek mi?
Öyle umuyoruz. Açık konuşayım Hüsnü Bey. Tekin hastaneye yattığından beri birçok yöntem denedik. Ancak bünyesi hiçbir tedaviye cevap vermedi. Bu şu an en büyük umudumuz.
Peki bu da işe yaramazsa o zaman ne olacak?
Onu o zaman konuşuruz.
Maalesef koronalı günlerimiz bitmiyor ve yakın zamanda da bitecek gibi görünmüyor sayın seyirciler. Vaka sayıları ve ölümler arttıkça hepimizin canı yanıyor. Ve sanırım bugün en çok canı yananlardan biri de benim. Çünkü bu hastanede kardeşim Tekin Çoban dünden beri kovid on dokuz yoğun bakımda tedavi altında. Belki onu oynadığı dizilerden tanıyanlarınız vardır. Ben doğduğundan beri tanırım. Dünyanın en iyi çocuğudur. Benim kardeşimdir, canımdır. Bu dünyada onun için yapamayacağım hiçbir şey yoktur. Ama şimdi buradan sapasağlam çıksın diye dua etmekten başka hiçbir şey gelmiyor elimden. Üç ay önce babam için buradaydım. Yine böyle çaresizlik içinde bekliyordum. Şimdi kardeşim Tekin için. O yeşil kutular, hani her akşam ekranda gördüğünüz, oradaki sayılar, insanlar, o insanlar biziz. Benim babam, kardeşim, birinizin çocuğu, annesi, sevdikleriniz. O sayılar biziz sayın seyirciler. Biz tedbirlere uymadıkça, kendimizi ve çevremizi korumadıkça o sayılar azalmayacak. Birileri içeride, birileri benim gibi dışarıda. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Tüm zamanımız böyle yaşamla ölüm arasında beklemekle geçecek. Kesin. Benden ancak bu kadar çıkar. Kusura bakmasınlar, söylersin kanaldakilere.
Ne diyecekler? Sen deli misin? Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bitirdin mi?
Bitti. Ne dedim hiç bilmiyorum. Öyle aklıma geldiği gibi.
Sen konuşmadın. Kalbin konuştu Zeliş'im. Bak bakayım bana. İyiyiz. İyi olacağız, tamam mı? Sen bana lazımsın, biliyorsun.
Sen de bana babacığım.
Zeliha kusura bakma. Kanaldan aradılar şimdi.
Başka anons alamam. Ne çıktıysa o.
Hayır ya dur. Bir dosya varmış. Kadın cinayeti olabilir diyor bizimkiler. Herkes bir yerlerdeymiş. Müsaitsen bir gidebilir miyiz? Bana da sor dediler. Kusura bakma.
Kadın cinayeti mi?
Evet.
Git kızım, git git. Git, işinden gücünden kalma, ben buradayım. Bir şey oldu mu hemen ararım kızım.
Baba sahiden mi? Hiç yalnız bırakmak istemiyorum seni.
Git hadi git. Lazım olmasa çağırırlar mı? Hadi düşünme burayı.
Nerede araba?
Karşıdaki otoparkta, şurada.
Abi gel.
Usta, var mı bir haber?
Yok. Öyle bekliyoruz işte.
Aynı durumu, değişen bir şey yok.
Abi, Tekin senin çıktığın gibi çıkacak buradan, merak etme.
İnşallah canım.
Çoban spor bu ya. Çevirmediği bir maç var mı?
Var bir iki tane. Ben anlatırım sana sonra.
Dur bakalım, dur, atlatacağız, geçecek bu da.
Bir çay falan alayım var.
Al hadi al.
Efendim teyze.
Zeliş kızım, güzel bir haber ver kızım.
Keşke teyze, yoğun bakımda hala.
Ah be kızım. Ne yapacağız biz böyle? Geceden beri dua etmekten başka bir şey yapamadım.
Çıkmamış mı yoğun bakımdan?
Yok kızım yok.
Ben abimi görmek istiyorum.
Oğlum göstermiyorlar. İyileşecek abin, merak etme, o zaman görürsün.
Teyze.
Heh.
Akşam üstüne doğru gelin siz. Ben habere gidebilirim.
Tamam kızım. Tamam çocuğum. Ay. Kurtulacak Hüsnü, kurtulacak.
Hüsnü Bey.
Bir gelişme mi var?
Durumu stabil. Henüz bir düzelme yok. Kandaki oksijeni yükseltmeye çalışıyoruz.
Antikor işe yaramadı mı?
Onun için kırk sekiz saatimiz daha var. Sabırla bekleyeceğiz. Bir gelişme olursa haber veririz.
Tamam, sağ olun hocam.
Siz de.
Baba, ben korkuyorum. Abime bir şey olmaz değil mi?
Olmayacak kızım, olmayacak. İyileşecek abin. Bırakmaz o bizi.
Allah'ım sen yardım et bize. Tekin'im şuradan çıksın. Daha da bir şey istemiyorum.
Efendim kızım.
Baba, yok mu bir değişiklik?
Bekliyoruz kızım. Uyansın diye bekliyoruz.
Ben de çok yoruldum. Evde dinlen biraz istersen.
Yok kızım, yok yok. Tekin kendine gelmeden bir adım atmam.
Tamam baba.
Zeliş, ablacığım sabredeceğiz değil mi? Daha tedavinin çok başı.
O güzel haber gelecek. İnanıyorum ben.
Ben de inanıyorum da böyle beklemek dokunuyor. Elimiz kolumuz bağlı, bilmiyorum ki.
Tekin, oğlum neredesiniz? Zeliş. Şule. Kızım bir ses verin, neredesiniz? Nazike, nereye götürdün çocukları? Allah Allah ya. Çocuklar, neredesiniz? Haydar Bey de yok. He? Neredesiniz oğlum? Allah Allah. Tekin. Tekin. Tekin oğlum niye ses vermiyorsunuz? Size bağırıyorum Tekin. Tekin oğlum kalk. Kalk oğlum kalk kalk. Kalk üşürsün burada kalk. Oğlum. Oğlum Tekin. Tekin üşürsün oğlum gidemezsin oğlum. Ulan eşek sıpası beni bırakamazsın Tekin. Tekin beni bırakıp bir yere gidemezsin oğlum. Tekin, Tekin yapma bunu bize Tekin.
Baba, baba, baba kalk.
Tekin!
Hüsnü, Hüsnü.
Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Evet, nasıl durumu?
Benimle gelmeniz lazım, çok acil.
Bir şey mi oldu Tekin'e?
Biraz acele beyefendi. Buyurun.
Allah'ım, Allah'ım sen bize yardım et. Allah'ım sen bize yardım.
Durun tamam. Sakin olun. Bekleyin lütfen, lütfen. Sakin olun. Kalkamazsınız. Durun. Durun sakin olun. Tamam.
Yok benim bir şeyim, bırakın.
Tamam. Dur lütfen. Be, durun lütfen bakın. Bir yere gidemezsiniz lütfen.
Gideceğim.
Tamam. Tamam sakin olun. Sakin olun.
Baba kurtar beni.
Al beni buradan gidelim baba. Baba al beni buradan ne olur. Kurtar beni. Bırak. Bırak.
Beyefendi durun lütfen. Lütfen yapmayın.
Baba.
Lütfen tamam.
Bir şey yap.
Hüsnü Bey, Tekin kendinde değil. İzninizi almamız lazım. Çok acil yatıştırıcı verip yatağa bağlamamız lazım çocuğu. Onay veriyor musunuz?
Ne? Yatağa bağlamak mı?
Hı hı.
Nasıl hocam? Ne oldu çocuğa?
Baba al beni götür. Bir daha sözünden çıkmayacağım.
Lütfen.
Kurtar beni. Bırak. Kurtar beni ne olur.
Kendine de zarar verecek, bize de Hüsnü Bey. Onay veriyor musunuz? Devam etmemiz lazım tedaviye. Bir şey söyleyin ne olur, vaktimiz yok.
Baba kurtar beni ne olur. Kurtar beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.